Nasıl da düşünürsün her şey. Canım babaannem. İyi ki varsın.
Günaydın.
Burak'ın sapı şimdi de Biricik'in peşinde. Ne olur hemen bizi ara Selim. Bizimki anne babasından da saklıyor olanları. Ben de ne yapacağımı bilemiyorum. Lütfen hemen bizi ara Selim.
Selim'cim, babaannemden öğrendik bebekte olduğunu. Ama sesini duymadan içim rahat etmiyor. Ara lütfen.
Nasılmış benim babaannem? İyiyim iyiyim merak etme. Sen zaten düzenimi kurdurmuşsun hemen Yusuf amcaya. Evet. Evet dün bayağı kötü kapıştık. Ama sen sıkma canını. Ben sana sonra detaylı olarak anlatacağım. Öpüyorum babaanne, dikkat et kendine. Alo. Ne oldu Eda?
Minik güvercinim gelmiş.
Ne haber?
Ne olsun vallahi canım çıktı yine. Sen de hazır ol, otel full dolu. Herkesin de oda servisi isteyeceği tuttu arkadaş. Aşağı in yukarı çık, canım çıktı resmen. Ay duvara mı konuşuyorum ben? Sana anlatıyorum Serra.
Ay dinliyorum seni ben.
Sende bir haller var ama çıkar kokusu yakında.
Pınar. Söyle bebeğim. Ben var ya. Ne oldu sana söyle. Ben çok fena aşık oldum galiba. Biliyordum. Ben biliyordum ki.